Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğithan. Bugün sizlerle birlikte yine kutu açılımı yapacağız. İlk arkadaşımla bir el atacağız. altmış dokuz tane kutu var toplamda. O kutuyu yetmiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz on beş tatilde başımıza, devletimizin başına çok kötü olaylar geldi. Mesela depremler oldu. Ee, sonra İstanbul'da uçak düştü. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum arkadaşlar. İlk önce bu kutuları bir yetmişe tamamlayalım. Arkadaşa bir istek atalım. Evet. Gelecek mi? Geldi. Beşiktaşlı da yanındaymış. Ne atak? Savaş topu mu atıyorsun? Dur ne alayım savaş topundan? Jesse o aldı değil mi? Bo alayım mı? Bo aldım. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk önce bir tamamlayacağız. Evet. İnşallah çok uzun sürmez. Sonra videolar uzuyor. Hadi. Kaç el video atalım. Maç atalım. Evet. Frank var. Yandık. Yandık. Frank var. Frank var karşıda. Oğlum Frank var ya. Poco geldi. Ben bittim. Hesaplaşma oynasak daha iyi. Bizim arkadaş ka- Oo bu da kesin yenileceğiz. Kesin yüzde bin yen... Oğlum hop hop bir dakika bir dakika reis dur. İşte. Oğlum yanındaki Beşiktaşlı kim senin ya? Abi Frank var karşıda. Ulti yok. Gel gel burada burada. Nerede oğlum bu? Buradaymış. Bir dakika şu Poco'yu ben bir alayım. Aldım. Tamam. Vur vur. dört yüz yirmi iki canım kaldı. Dur. Bu bende. Vur. Yandık, bittik bittik biz. Bittik, evet aynen. Düştük kupadan. Abi ya. Elmas kapmaca var. Yanındaki adam nereden çıktı? Neyse onu, o da dursun. Ne atsak? Hesaplaşma atamayız. Soygun atalım mı? Efendim. Bu kim ya? Taşlı açmış oyunu. Oğlum hadi ya, benim bu kutuları doldurmam lazım. Şunu soygun yap. Hadi ya. Beşiktaşlı hadi. Videoda mısın diyor. Evet diyeyim.
Oğlum hadi soygun yap şunu ya. Mortis alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğer videoda Mortis çıkarmıştık yani. Yapacak bir şey yok. Adam elmas kapmaca açtı. Evet, bu maçta sonuncu olsun. Tamamlamaya çalışırsak çok uzun sürecek arkadaşlar. Evet, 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 hayır. Hayır. Hayır bu uzak dur, uzak dur. Tik var. Kestim. Kesemedim. Beşiktaşlı kesti. Ya hayır ya. Hayır kaç. Okey. Al onu, al onu. Abi ya. Hop bir dakika, ne oldu orada, ne oldu? Ya oğlum ya. Hadi be. Yapma ya. beşe bir. Tamam. Şu boyu kessem kaç tane elmas var? Geri kaçtığına göre bayağı bir var. dört tane var. Kesiyordum ya. beşe üç. Abi niye kaybediyoruz ya? sekize bir. Dur şunu attım. Dur. Gel. Gel buraya. Gel. Adamlar bir elmas daha aldığında oyun bitiyor. Tamamen. Komple bitiyor. Komple yani. Ya bu kutu kasma nereden çıktı ya? Ben kutu açılımı yapacaktım. Al işte on bir oldular ya. on, ona sıfır mı? Onu bas bas yürü. Yürü. Yaramadı. Ana on. Au. Yok kasılmıyor, kasılmıyor, kasılmıyor. Ben şuradan bir çıkayım. Tekrar istek atayım. Dur bakayım. O Beşiktaşlı çıktı mı? Soygun atmak istiyorum ama atamıyorum. Yine Beşiktaşlı var. Bay bay. Oğlum ya hesaplaşma atmak istiyorum ya.
Savaş topu mu atsak Mortis'le? Atalım hadi. Son maç son maç artık. Çünkü habire yeniliyoruz. Habire ne demek ya? Kaç tane kupa kaybettim? Birinde dört, birinde üç, yedi tane. Yanlış hatırlamıyorsam. yedi tane kupa kaybettim. Dur ben şunu alayım. Uçayım şuradan. Uç çocuk. E, Kaptan Primo var orada. Kaptan. Oğlum gelin lan şu. Hayır. Ben burada sıkıştım. Pardon, bakar mısınız? Daryl uç şuna. Oo, Daryl da gitti ki. Daryl da c- Ne oldu? Ne oldu öyle? Ne oldu anlamadım ya. Hayır hayır. <laughs> Yeme ne olur yemeyin ya. Bir tane galibiyetimiz olsun. Hop uçayım ben buradan. Hayır. Vur vur ona, vur vur vur. Yürü, Beşiktaşlı değilim ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, hadi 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 hadi, yapma yapma yapma. Helal be. Bundan sonra gol yemek yok. Allah'tan bir tane kazandık. Yalnız ben direkt orada adama attım. Adam geliyor şu an. Direkt adama attım ben. Bak ultiyi basacak, gördün mü? Bak bak ya bak. Tamam hadi gidelim bakalım. Şu Kaptan Primo sıkıntı biraz. Keseriz onu birlikte. Kes kes. Şunu. Ne oluyor oğlum? Ricochet tamam, Ricochet. Aa. Allah'tan Funda attı. Bundan sonra gol yemememiz lazım. Yemememiz lazım. Bir tane galibiyetimiz olsun şu videoda. Ne olur bir galibiyet. Tamam tamam. Çok yavaş doluyor ki şarjı. İleri atsana ya. İleri atsana ya. Beşiktaş ileri at. Pardon arkadaşlar. Uzatmalara gidecek. Yüzde bin uzatmalara gidecek. Şu Ricochet'i birisi kesse. Daryl kes şu Ricochet'i. Bu ne abi ya? yirmi saniye kaldı. Atamayacaklar. Uzatmalara götürmeye çalışıyorlar. Bak dönüp duruyor orada ya. Ya nasıl yedi o golü? Tam dibimdeydi top. Gelecek gelecek bak, son beş saniyede mi atacak? Ne? Kesemedi. Yürü yürü. Helalsin Daryl. Gel. Oğlum bu ne? Bu her yere tuzak kurmuş çocuğum. At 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 at. İşte bu be. Sonunda bir galibiyet. Helalsiniz oğlum. Yalnız ben kaç kasmış bu. Fundeat King. Belki tamamlarız da yok. dokuz dakika olmuş. Olmaz arkadaşlar. Video çok uzar.
Ben bir şuradan çıkayım arkadaşlar. altmış dokuz kutu. Şimdi ilk önce şu kupa yollarından başlayalım. yirmi beş. En düşük kaç var? Hangi? dört seviye var. beş seviye. Tamam. dört seviye. Mortis'e basıyorum. beş seviye yapacağım Mortis. Olur mu? Yok olmaz ya. Ne yapıyorum oğlum ben? Şu üç yüz altımızı alalım üç bin üç yüz kupada. Burada bir savaş kutusu. Şu savaş kutusunu atma, açmadan önce bir oranlarıma bakmıyorum. Bir dakika, bir çıkar mısın? Bu videoda inşallah bir şey çıkar Allah'ım. İnşallah. sıfır, yüzde sıfır nokta sıfır dokuz elli dokuz. Tamam. Bir destansı ya da gizemli falan istiyorum ya. Efsanevi istemiyorum bak, o kadar. Nereye gidiyorum ben ya? Pardon. Pardon pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım ne olur. Yok yok yok. Ben ne yapıyorum, çıkmaz. Jesse, o Jesse yükselteceğiz. elli altın. Bir dakika, kaç ne? Abi istemiyorum, bu video çok uzadı. Ee, şuradan aldık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane alacağız. Evet, altı yüz jeton katlayıcımızı da aldık. Savaş kutusu üç yaz, üç yaz, üç, üç yaz. iki yazdı ya. Hayatta vermez. Dedim. Dedim arkadaşlar. yirmi beş güç puanı. Hmm, kime versem, kime versem, kime versem. Jesse'yi mi maxlasam? Maxlayamam da. Neyse işte. Shelly yeter mi? Verin hadi gitsin. Yetmezse bile. Yeter yeter. Evet, elli altın ve tik geliyor arkadaşlar. Uzun zamandır almadım işte. Tik'in gelişini ilk defa gördüm. sekiz on kupa yolu. Bir sekiz bitle Ems kaldı zaten. Şuradaki hmm, büyük kutuları açacağım. iki yazdı, vermez. Zor. El Primo. Allah'ım ne olur bir şey çıksın ya. Videoda bir kupa yollarındaki savaşçıları alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ücretsiz kutuları açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur çıksın. Bu kadar kutuda çıkmazsa artık Supercell yani bozuşabiliriz. Bu kadar kutuda çıkmazsa olmaz. Supercell. Ya bir destansı bir falan ver ya. Ayıp edersin Supercell, yapma. Bir tane ver. Hadi büyük kutu. O kadar kutu biriktirdim bak. Emek üç yazdı. Acaba çıkar mı? Büyük kutu için üç yazması çıkar mı? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Yanıp sönmesi gerekiyordu. Zaten çıkmıyormuş. üç yazdığında büyük kutuda. Sanırım dört yazdığında çıkıyordur o zaman. Karakter. elli yedi şunlardan.
Allah'ım inşallah bir tane çıksın ya. Supercell yapma yapma. Çık hadi be. yedi elmas. <laughs> Diğer videoda daha çok vardı. yetmiş beş elmas. Allah'ım ne olur çıksın ya. Şimdi bunu açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım İnşallah karakter çıkar. İnşallah ne olur Allah'ım. Ya hayır ya. Supercell yapma. Supercell ya. Allah'ım ya. Bu ne? Bir iki aldım, o da kopuyordu. üç ya. üç. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah diğer kutuda çıkar. Amin. İnşallah bunda çıkar Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Dokun dedi, dokun dedi. Dokunuyorum. Bismillah. Hadi. Supercell ne yapıyorsun sen? Supercell ne yapıyorsun? elli iki kutu kaldı. Az değil aslında da. Vermemesinden korkuyorum işte. Vermemesinden çok ama çok korkuyorum. Bu kadar kutu da vermezse artık. Şuradan bir daha efsanevi oranına baktık. Diğer oranlara bakalım. Destansı filan. Gizemli sıfır nokta yirmi altı iki bin altı yüz yirmi beş. Destansı sıfır nokta beş bin yedi yüz elli beş. Çıkarsa destansı çıkar da zor biraz. elli tane kutu kaldı. Ne olur çıksın ya. elli kutudan çıkmazsa yani altmış dokuz tane kutu biriktirmiştim bunları saymadığımda. altmış dokuz tane kutu da çıkmaz. Ne olur ne olur bismillah. kırk sekiz kutu giderek azalıyor, giderek. Hızla azalışa geçti kutular. Ya Supercell ver artık, Supercell ver. İnanmıyorum. kırk beş kutu. Ya bu kadar şanssızlık olur mu bir insanda? Ben niye bu kadar şanssızım acaba? İnşallah şanssız değilimdir. Düşüncem doğru çıkmaz. Ne olur doğru çıkmasın. Çıkma, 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 doğru çıkma ya.
Verir misin artık Supercell? Hadi. Oğlum bak Supercell kızmaya başladım ha. Bir karakter bile çıkmadı. Nasıl çıkmaz ya? kırk kutu kaldı. Bundan da ver artık, ne olur ver. Bir kutudan da ver Supercell. Bir kutudan ver ya. Bir kutudan ver ya. Supercell, ben bu kutuları boşuna mı biriktirdim? altmış dokuz tane kutu biriktirmekle uğraştım ben. Ya bu, bu seferden sonra emin oldum vermeyecek. otuz sekiz kutu kaldı. Vermeyecek ki, vermeyecek. İşte. Aynen vermiyor. Vermiyor. Benim hesabım ne kadar şanssız bir hesap acaba ya. Bakın. Kaç? on sekiz tane karakter var. Hem de dört bin yüz kırk iki kupada. Hayatta vermeyecek. Bundan sonra anladım yani. Vermeyecek ki, vermeyecek. otuz üç tane kutu kalmış yani, vermeyecek. Vermeyecek arkadaşlar, vermeyecek. İyice stres oldum. otuz kutudan vermeyecek düşüncesi daha çok ama verebilir de. Ya bir destansı ver, destansı ver ya, destansı ver. Hiç destansı var mı? Baksana bir Supercell. Var mı hiç destansı filan? Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim resmen. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer kutuda ne olur çıksın, ne olur arkadaşlar. Supercell, kafayı yiyeceğim Supercell. Hızlı açıyorum artık kutuları. Karakter çıktığında da hızlıca geçersem çok kötü olur. Hadi ya, hadi artık. Ver şunu. Geçen de bir Mortis verdin diye başka bir şey vermiyorsun arkadaş. Ya yirmi iki Habire altın, habire altın. Ya bu kadar altın istemiyorum. iki bin yedi yüz altınım oldu. İstemiyorum artık. Verme, karakter ver ya. Ya istemiyorum altın. Allah Allah. Karakter, karakter.
Supercell ver, on altı kutum kaldı. Ben altmış dokuz tane kutu biriktirdim tamı tamına. Ver şunu ne olur, ver ver artık ya. on beş kutu kaldı, ne yapıyorsun sen Supercell? İlla bu oyunu bana bıraktıracağım ha. Tam bir gıcıksın Supercell. Allah'ım Allah'ım sabır. İşe bak ya, işe bak. Yakında üç bin altın olacak. Ben o kadar altını kim bilir. Ya süper. dokuz kutu. Allah'ım ne olur bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar. Evet, üç bin altına doğru şu an gidiyoruz arkadaşlar. Evet, üç bin altın ol-, altınımız olmaya gidiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bastım. Böyle bir iş var mı ya? Karakter istiyorum. Supercell. Güç puanı ve altın istemiyorum. Sadece karakter ya. Çıkmayacak bu sefer, tamamen eminim ha. beş tane kutulardan çıkar mı ya? Demek ki boşuna biriktirmiş oldum beş tane kutuyu. Pardon arkadaşlar, beş tane diyorum. Sinirden ne dediğimi unuttum ya. Ne diyeceğimi unuttum sinirden. altmış dokuz tane kutuyu boşuna biriktirdim. Supercell bu video çok uzadı. Ver artık şunu. Bismillahirrahmanirrahim. üç kutu, üç kutu, üç kutu. Orada kalan öğede bir üç yazar mısın sen? Kalan öğede. Evet, üç bin altını şu an geçiyoruz. Hatta üç bin yüz yirmi altındayız arkadaşlar. İki kutudan verirsen adamsın. Helal sana Supercell. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bas, bas. Tam bir kutudan ver. Bu kutudan ver. Hadi. Ya ver ya. Bu ne ya? O kadar kutu açtım. Boşuna mı açtım acaba? Sorabilir miyim? O kadar kutuları boşuna mı açtım ben? Yükseltelim. Aa, benim bu ikinci seviye miydi? İkinci seviyemiş bu benim. Rosa altı seviye. Altıncı seviye. Anca karakter yükseltiyorum ya. Kupa yollarından alıyorum o karakterleri de ya. İşe bak arkadaş. yüz sene yüz seksen. Shelly'yi yedi seviye yaptık.
Altıncı seviye Poco. Yükseldik. İkinci seviye. Üçüncü seviye tik. Evet arkadaşlar, bu video biraz kötü geçse de videom buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bay bay.